Bugün sizlerle beraber Roblox'u kasıp kavuran oyunu oynayacağız. Ben bu oyuna bayağı bir geçtim.
Ben de.
Ve bu oyun daha yeni, Viste en fazla 30 milyondur ama oynanması 100K'nın üzerinde, yani 100 bin üzerinde. Ben bu oyunu oynadım. Gerçekten iyi bir oyun ama bazı hataları var.
Bu
Çünkü yeni. Ve en son gelen güncelleme ile yeni yerler geldi.
Hediye geliyor.
Burası hediye gelmiş. Neyse oynayalım. Şimdi bu oyunda yapılacak, eğer kasmak istiyorsanız yapmanız gereken şey buraya gitmek. Bir özelliklerini anlatmak istiyorum bu uyduda. Ama ben abim yanında bu uyduyu alamayacağım çünkü ben diğer yerde kasılacağım. Diğer yerde kasılmak başka bir seviye yani. Ben bu seviye... Tamam. Bir yumurta gelsin. Patlat yumurtayı. Patlatmasaydım daha iyiydi. Neyse. Şimdi VS. Evet, bence biraz kasılayım. Öyle bir videoyu bir dakika falan durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 20 milyon olduk. Nihayetinde. Ve evet. Seni yeneceğim. Arkadaşlar bir de oyunda şöyle değişik bir şey var. Bunun gücü 6 milyon ama gereken 10 milyon. Neden?
Kaplumbağa deden.
Lan. Bir otomatik de ben tıklamak istemiyorum. Burada trader. Tamam, bu biraz otomatik kasası mı ya? Yok. Videoda ne yapıyorum ya? Videoda oyunu... Bu arada ben bu oyunu hep böyle oynuyorum. Ve bu oyun daha yeni olmasına rağmen Doors'un şu anki oynanma sayısını geçmiş durumda. Ama yani Visti'nin geçmedi. Visti zaten 30 milyon ya. O kadar büyük bir sayı değil. Vice bu. Bir cep.
Iksengek oldukum I can kalanlık edelmedim.
Ben bir abimin yanına döneyim. Ve arkadaşlar oyuna yeni gelen güncelleme ile böyle bir yer geldi. Eşrafı GY. Burasının adı GY miymiş lan? Diğer yer de okul.
Adam 40 köşesi yiyebilir miyim?
Nereden dönüyorduk lan? Nereden? Ha, şuradan. Ha,
Mafya boss'u yendim.
Ya ben bunu nasıl yeneceğim? 50 gücüm yok. Kesinlikle.
Hop.
Ben bunu nasıl...
Dur.
Lan bekle. Tamam.
Gel kapışalım.
Abi sat. Bir sat. Ben bu videoyu kısa yapmayı planlıyordum ya.
Hayır.
Kısa video 5 dakika olunca bitirelim.
Tamam.
Çünkü uzun yapmayalım. Ben bu şu mafya boss'un yani bir kapışalım.
Dakika 100.
Aha, aha.
400.
Kısa 5 dakikada bitirelim. İddia, iddia, A, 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 B, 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 B. Ne diyorsun? Burada tren. Ya bir bu ile tren ne alakası var ya? VS. Benden güçlü var mı? Konuk. Bunu görünce ben. Bu arada bunu görmeseydim yapmazdım he. Çünkü ben çakal.
BS. Ben bir şey yapacağım. Bak ne yaptım.
Evet. En sondaki <laughs> öpücük. Evet, parkur. Abi bunlara değinmiyormuş ki, üstünden atlayarak parkur yapacaktım yani, güzel. Arkadaşlar video 5 dakika olmuş. Bir istersen son şey yapalım PvP ama ben daha güçlüyüm.
Evet.
Öyle bir sıkıntı var.
Ben mafya yeneceğim.
Ya. O zaman ben bir şeyle vs atıp bitiriyorum. Bu arada arkadaşlar
Yeneceğim seni mafya.
oyundaki bir kodu söyle.
Beni yenemezsin. Olsana.
Ve arkadaşlar oyundaki size bir kodu söyleyeyim.
Yani.
Veya onu başka bir videoda söyleyeyim. Abi zaten yazıyor bu arada. Yani yazıyor ama değişik bir yerde yazıyor. Ben bundan kesinlikle daha güçlüyüm bu arada ya. Of. Ne lan? O ne? O ne?
Dakika 10.
O ne? Ben bunun çeyreğin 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 yarım çeyreğin.
Bu arada ben robo. Sakin ol be abi be. Neyse o zaman güzel bir videomuzun daha sonuna gelelim ya. Videoda pek fazla bir şey yapmadık ama.
Evet. Evet. Neyse. Neredesin?
Videoyu şu peti açarak bitirmek istiyorum.
Okey.
Açayım. Gelsin. Gelmeseydi keşke ya. En kötü.
Gelsin gelsin.
Güzel video bitişi.
Heh.
Evet.
Abi atak diyor.
Aha tamam. Ok. Ok. Hadi gel. <laughs> Kimse abime sataşamaz. Gel, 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 gel.
Gel Asiye. Hadi.
Gel, gel. Hı, hı. Geldi bu arada. Bu arada bu
Kalkanı. 70 kalsam. Çok iyi insanlıyım.
neden bir ne oldu? Ara. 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 Hadi, hadi gel. Kesinlikle ben seni yenemem. Neyse ya, video sonuna gelelim Mert Aga. Kısa yanıma gel.
Okey. Neredesin?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görüşürüz.